Acayip paçan kaymış lan. Kalk bakayım kalk. Kimdi o adamlar abi?
Bir alacak davası işte.
Hayırdır, borcun mu var?
Eh, biraz. Ah. Ah. Tamam tamam. Yeter.
Aslında dikiş gerekir. Ama sen dikiş de tutmazsın. Onur. Kime borcun var abi senin? Ne borcu? Oynadın sen yine değil mi? Bunun sonu yok hocam. Anlıyor musun? Bu adamlar bir gün ölünü atar giderler. Senin hayatının hiç mi değeri yok ya? Azıcık sonunu düşünsene be adam. Ne kadar borcun?
iki yüz bin dolar.
Ne dedin sen?
Gümüş.
Ay.
Kalk. Uyuyakalmışsın burada.
Aa, Mehmet sen yaralı mısın?
İyiyim, yok. Bir şeyim yok.
E üstündeki kan ne?
Şey, bizim Onur. Elini kesmiş biraz.
Ha. Tamam.
Günaydın Şeref Hanım.
Günaydın, günaydın. Hmm, güzel. Gerçi bir beş dakika daha pişirselermiş daha gevrek olurmuş.
Günaydın.
Günaydın. Nasıl? İyi uyuyabildiniz mi?
İyi, iyi.
Herkese günaydın.
Günaydın yavrum.
Günaydın.
Bir Nescafe alabilir miyim?
Bakıyorum da bugün çok erkencisin.
Ya güzel bir İstanbul sabahı göreyim dedim.
İyi olmuş, iyi. Erken kalkan yol alır.
Günaydın.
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 Hayırdır Pınar? Niye erken kalktın?
Biri bu konuda bir daha bir şey söylerse gidip tekrar yatacağım.
Günaydın.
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 Ahmet verdi güzel haberi. Gümüş işe başlıyormuş. Hayırlı olsun. Muvaffak oluruz inşallah.
Sağ ol kızım.
Hadi bakalım yavrucuğum. Allah yolunu açık etsin. Mahcup etme bizi oralarda.
Sağ ol anne.
Şeref nereye?
Bugün dernekte toplantım var da. Gülsün'ü bir arayayım diyorum babacığım, nasıl buluşacağız diye.
Kahvaltımızı yapalım da şöyle hep birlikte işe gidelim.
Ben hariç, aman bir karışıklık olur, arada kaynamayayım.
<laughs>
Günaydın Tülay'cığım.
Günaydın Şeref Hanım.
Herhalde biliyorsundur. Gümüş Hanım bugün şirkette işe başlıyor.
Biliyorum efendim. Emir Bey'le randevusu varmış, birlikte çalışacaklarmış. Bahar Hanım söyledi.
Benim bilmem gereken bir şey olursa hemen haber ver çocuğum, tamam mı?
Merak etmeyin Şeref Hanım. Zaten biliyorsunuz Emir Bey'le çalışmak kolay değildir. Yani Gümüş Hanım'ın hevesinin çabuk kırılacağından eminim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun dedeciğim.
Afiyet olsun dede.
Afiyet olsun. Dedeciğim,
Hı.
şey, işe gitmeden sizinle biraz odanızda konuşabilir miyiz? Önemli bir şey var da.
Peki evladım, madem önemli konuşalım o zaman. Gel. Evet, dinliyorum.
Ee, dede fazla vaktini almak istemiyorum. Benim paraya ihtiyacım var.
İyi. Söyle Tarık'a ne kadar istiyorsan halletsin evladım.
Dede öyle hallolacak bir miktar değil. Yani biraz çok paraya ihtiyacım var.
Ne kadar mesela?
iki yüz bin
Y T L mi?
dolar. Üstelik çok acil. Ya bugüne lazım bu para. Biliyorum yani sizin prensibiniz değildir böyle bir şey. Ama çok önemli olmasaydı gerçekten böyle bir şeye kalkışmazdım.
Tamam, tamam. Şimdi Haluk Bey'e bizzat talimat vereceğim. Ne lazımsa al, işini hallet. Madem bu kadar mühim mesele,
Neden istediğimi sormayacak mısınız dede?
Yo, hayır. Sen iyi bir iş adamısın Mehmet. Aldığın parayı beş on kat edip tekrar yerine koyarsın. Bundan eminim.
Tabii ki dede. Sağ olun.
Mehmet, benim de bir diyeceğim var.
Buyurun dede.
Sen de Gümüş de iyice eve kapandınız. Al kızı bir yemeğe götür. Paran yoksa ben destek çıkarım.
O kadar var dede, merak etme. İzninizle.
Peki.
Gümüş?
Şey, ben şey diyecektim. Bahar şirkete gitmiş. Ben seninle mi geleceğim, dedemle mi gideceğim?
Birlikte gideriz. Hadi.
Tamam.
Bu arada akşam yemeğe çıkacağız. İşini ona göre ayarla.
Biz mi çıkacağız yemeğe?
Hı.